Zafere andolsun.
Yönetime el koymuştur. Devletin yönetimi teşkil edilen Yurtta Sulh Konseyi tarafından deruhte edilecektir. Yurtta Sulh Konseyi, Birleşmiş Milletler, NATO ve diğer tüm uluslararası kuruluşlarla oluşturulmuş yükümlülükleri yerine getirecek her türlü tedbiri almıştır. Meşruiyetini kaybetmiş siyasi iktidara görevden el çektirilmiştir. Vatana ihanet içerisinde bulunan tüm kişi ve kuruluşların en kısa zamanda ulusumuz adına hakkaniyet ve adaletle karar vermeye yetkili mahkemeler önünde hesap vermesi temin edilecektir.
Uğur Zaga.
Buna da siz izin verdiniz. Şimdi de benden bunları temizlememi istiyorsunuz. Geri çekil!
Biz senden devlet kurmanı beklemiyoruz. Bizim güçlü bir devletimiz var. Bu devlete ve millete sahip çıkacak lidere ihtiyacımız var.
Milletimizin ve devletimizin dünya durdukça payidar olması için, insanlığın barış ve huzur içinde yaşaması için bütün gücümle haklının ve mazlumun yanında, haksızın ve zalimin karşısında mücadele edeceğime, bu uğurda gerekirse canımı ortaya koyacağıma, namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Kurtlar Vadisi Pusu.